Everything's ready on the dark side of the moon. Play the five tones.
Rapime başladım, dinle şimdi beni. Piçlik parayla sansür konmaz. Dünkü veletler hiç dibe vurmaz. Götüne yarak yiyen 3 gün ayılmaz. Sen gibiler buna hiç mi hiç doymaz. Kaşar siktikçe yarrak kalkmaz. Kalkan yarrak ele sığmaz. Fahişeler raksizsin sen de. 2 kuruş verene göt veren eller. Şimdi ülkeden kaçıp giderler. Duraklarda saf saf öpüşen emolar. Emo emo emo. Kızı siken oğlan. Rap yazmak benim için ayrıcalık. Sen bunu anlamazsın ki kahpe. Kendinden küçüklerle yat kalk. Samet'i duyunca iki bira patlar. Sikilmiş amın davasını yapmak bize yakışmaz ki zaten patlak. Lüks mekanlardan aldığı kızları eve götürüp siken tek bir yavşak. Çalıştır arabayı Togi, hadi gazla. Benzin bitecek biraz yavaşla. Sarı kaşarlarda pek bir yavaşta. Güzelim korkma, amacım başka. Kol gibi girecek yarrak başta. Ortama ayak uydurmak mı gerek? Bu çocuk rapte yeni bir yetenek. Ağzına şimdi yarrak verecek. Saksoya devam hadi toz kondurma. Hızını yavaşlatma ve çaktırma. Bu şarkı benden kapak olsun sana. Dinledikçe sen hep beni hatırla. Yarrak kalın gelirse sızlama. Götün tavanda al bunu atla. Yere çakılma mislin çok fazla. Ay başlarında beni sakın arama. Doktora görün hadi sen en fazla. Çocuk bendense kürtaja gazla. Tüp bebek olayına hiç girme ama Allah muhafaza patlar sonra.